Yok, herkes hazır değil abi, bekleyeceğiz. Bu sefer biz erken geldik, siz biz geciktiniz. Beyler okey miyiz?
Şu AA kapandı. O yüzden kapatmak istemem kimseyi. Kimseyi kapatmak istemiyorum ondan. Dur.
Arkadaşlar hazır mıyız? Başlıyoruz.
Merhaba.
Başlayalım.
Bir saniye arkadaşlar. Teşekkürler başkanım.
Evet değerli arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Tabii sezonun ilk yarısı bugün tamamladık. 18 lig maçı, 12 Avrupa maçı, 30 maç. Özellikle Başakşehir Futbol Kulübü için her sene yüksek bir maç sayısı. Baktığınızda kötü bir performans, kötü bir grafik olmadı. Sadece Avrupa maçlarında veya Avrupa'daki son maçı diyeyim, oradaki kaybettiğimiz galibiyetten dolayı gruplara kalamadığımız için üzüldük. Ama baktığınızda Başakşehir Futbol Kulübü'nün mevkisel eksikleri de vardı, sakatlıklar da vardı. Dolayısıyla buna rağmen başta Çağdaş Atan hocamızı da oyuncu kardeşlerimiz de mücadelelerinden dolayı sezon boyunca gerek Avrupa maçları, çünkü 3 gün arayla sürekli maç oynadık. Gerek Beşiktaş maçı, gerek Eyüp maçı, gerek Fenerbahçe maçı hep 3 gün arayla oynanmış maçlar. Dolayısıyla buna rağmen yüksek bir mücadele, yüksek bir gayret vardı. Dolayısıyla inanıyorum ki özellikle ikinci yarı gene hep 10 yıldır alışık olduğumuz Avrupa'ya gideceğimiz yerde olacağız. Başakşehir Futbol Kulübü özelinde baktığınızda transferler başladı. Önemli bir oyuncu aldık, kanat oyuncusu Yusuf Sarı'yı. Arkasından da bir tane sol bek Fransa Ligi'nden Operi, onu aldık. Dolayısıyla daha bir iki takviye daha yapacağız. Hocanın vereceği rapor doğrultusunda baktığınızda ilk yarıyı tamamlamış olduk. Dolayısıyla tabii gündem de çok yoğun malum. Gerek Kulüpler Birliği Başkanlığı yaptığım dönemde 3,5 yıl çok farklı aksiyonlar aldık. Dolayısıyla futbolda özellikle yeniliğin ve öncülük ettiğimiz çok konu oldu. Dolayısıyla bugüne kadar gerek televizyon yayınları gerek spor programlarına çok davet aldım ama 6 ay hiç televizyon programına çıkmadım. İlk yarıyı bir değerlendirip arkasından da Türk futbolunun malum konularını bugün açıklamayı uygun gördüm. Değerli arkadaşlar, bugün baktığınızda özellikle şu an zannediyorum en son olarak yabancı VAR konusu gündemimizde. Yabancı VAR konusuna bir önceki federasyonda da evet demiştik ama endişelerimizi dile getirmiştik. Onlar da birkaç hafta denedi. Bugünkü federasyonda gene yabancı VAR'la ilgili ki kendileri öyle düşünmemesine rağmen bugün yabancı VAR'ı düşünmek istediklerini söylediler. Biz Kulüpler Birliği olarak yabancı VAR'a kulüplerin çoğunluğu evet dedi. Biz de evet dedik ama biz şerhimizi koyduk. Ve endişelerimizi anlattık. Endişelerimiz şu, VAR'da haftada 9 hakem, 9 maç. 9 maça Avrupa'nın en iyi 5 liginden 6 liginden sürekli maç verilen ve nitelikli hakemleri getirmekte zorlanacağına inanıyorum. Bunu sürekli devamlılığını sağlamak çok mümkün gözükmüyor. Dolayısıyla özellikle Avrupa'da ilk 5-6 ligin iyi hakemlerini, sürekli maç verilen hakemlerini, nitelikli hakemleri istediğimizi söyledik. Yoksa yabancı VAR getirmek fayda sağlamaz, tam aksine zarar sağlar. Bunun altını özellikle çizmek isterim. Tabii bir de yani biz hakemlerimizin, özellikle VAR'daki hakemlerin tamamını şu an başarısız addediyoruz. Bir yandan da baktığınızda bir kısmını da şaibeli addediyoruz. Televizyon programlarında, spor programlarında her yerde konuşuluyor. Taraflı, tarafsız her yerde konuşuluyor. Şimdi VAR'ın bu kadar kötü yöneten başarısız hakemler var ise, ki bunlar herhalde 15-20 kişidir. Şaibeli kişiler varsa bunlarla ilgili müdahale yapılıyor. Ama bu organizasyonu yöneten MHK Başkanı hala aynı yerde duruyor. Biliyorsunuz geçmişi de bir 8 Mart faciası var. Onu da temizleyemeden ikinci küçük 8 Mart daha yaptı. Şimdi arkasından da yabancı VAR'a o da inanmazken şimdi o da yabancı VAR'a tutunmaya çalışıyor. Biz bu yabancı VAR'ı inşallah MHK'yi orada tutmak için bu kararı alıyor olmayalım. Endişem odur. Tabii biz özellikle zaman zaman işte Başakşehir yabancı VAR'a veya bu MHK sistemine karşı yeni hakem sistemine karşı mı? Tam tersi. Ben 2016 yılında Kulüpler Birliği Başkanlığı'na başladım. Yaklaşık 3,5 sene hep yenilik, yeni sistem, yeni teknoloji, bunların hep takipçisi olduk, destekçisi olduk. Hatırlayın biraz geçmişi. Kulüpler Birliği Vakfı dönemimde teknoloji hakemliği dediğimde herkes şaşkın bakıyordu. O günün Federasyon Başkanı Yıldırım Demirören dahil. Teknoloji hakemliği dediğimizde o gün benim başkan vekilim Mustafa Eröğüt, Genel Sekreter Kadir Kardeş, o gün MHK Başkanı Yusuf Namoğlu Zürih'te FIFA ile hakemlik, İFAB, UEFA bunlarla ilgili organizasyonların hepsine katıldılar. Ve biz bunun takipçisi olduk. Kimine göre futbolun ruhunu bozar dediler. Kimine göre Oyunun tamamen soğutur dediler. Zaten dedik yani bir kırmızı kart gördüğünde oyun 5 dakika duruyor. Varsın 30 saniye 40 saniye dursun, adalet sağlansın. O gün biz bunları söylediğimizde herkes duruyordu ama bugün bakıyorsunuz varsız dünya kalmadı. Dünyada maç kalmadı adeta. Dolayısıyla o gün de bu işin öncüsü olmaktan ve o gün Yıldırım Başkanı da o noktaya getirmek, MHK Başkanı zaten Yusuf Bey hep desteklemişti. Dolayısıyla bence Türk futbolu o gün Avrupa'da çoğu VAR'a başlamadan biz başlamış olduk. Hatta Avrupa'nın bazı ülkelerine öncülük etmiş olduk. Bunun da mutluluğunu yaşıyorum. Bugün VAR'sız olduğunda maçların ne olduğunu görüyoruz. Şimdi gene kupa maçında çok kötü bir yönetim Ali Şansalan, VAR yok. Varsız bir Ali Şansalan'ı hep beraber izledik. Crespo'nun %100 kırmızı kart ve penaltı pozisyonunu maalesef görmedi. Ama çok enteresan bir şey. Bir başka oyuncunun bir pozisyonu için TFF sitesinde açıklama yapacak kadar, hatta özellikle bu pozisyon için soruşturma başlatacağız diyen MHK Başkanı, televizyon televizyon bağlanan MHK Başkanı bizim pozisyonumuza sessiz. Her kulübe göre farklı bir uygulama. Bence MHK artık güvenilirliğini tamamen kaybetmiştir. Ama ben baştan beri şerhimi koymuştum. İlk TFF seçimi yapıldı. Tüm kurullar varken İbrahim Başkan'ın hayırlı olsuna gittiğimde orada da tüm kurul başkanlarının içinde bütün kurullara hayırlı olsun diyorum ama MHK'ye şerrimi söylüyorum. Güvenim yok diye söylemiştim. Bugün de maalesef farklı farklı neticeler. Bugünkü Atilla Karaoğlan'ın da performansı çok kötüydü. Dolayısıyla biz bir uygulama yapıyor isek bu uygulamayı doğru planlayıp kalıcı bir çözüm bulmamız lazım. Yoksa durumu idare etmek için bunları yapıyorsak bunların hiçbir anlamı yok. Orta hakemleri ne yapacağız? Onların da mı tamamını yabancı yapacağız? Mümkün değil. Dolayısıyla bu hakemlik sisteminin sadece yabancıya dönmesiyle de çözülebileceğine inanmıyorum. MHK hakemlik sistemine tamamen tam desteğiz. Orada bir sıkıntı yok. Bir önceki federasyonda tüm kulüpler de bilir. Federasyon Başkan Vekili Mustafa Eröğüt, Genel Sekreter, diğer arkadaşlar da bir Bundesliga, Almanya modelini çalışmışlardı. Bu zaten yeniden Amerika'yı icat etmeye gerek yok. Bundesliga 2022'de başladı. 3 yıldır da kullanıyor. Dolayısıyla %51'i TFF olan, %49'u Kulüpler Birliği'nin olduğu bir şirket, 3 tane federasyondan isim, Kulüpler Birliği'nden de tarafsız 2 isim. Dolayısıyla bu yapıyı kurmakta hiçbir sıkıntı yok. Bunun da tam destekçisiyiz. Yeniliğin öncüsüyüz. Her türlü futbolu şeffaf bir hale getirecek. Özellikle hataları minimize edecek ne varsa bu desteğe varız. Ama bu MHK ile olur mu? Ben inanmıyorum. Bu güven ortamı da artık kaybolmuş durumda. Dolayısıyla biz yeniliğin öncüsüyüz. Yenilikte de her zaman varız. Ama hakem sisteminin bir parçası olmaya karar verdik. Bu en doğrusu. Medyada yazanlardan belki en doğru kısmı bu. Kulüpler Birliği hakemliğin bir parçası olmaya karar verdi. Ama şöyle yanlış haberler de yazılıyor. MHK veya hakemlik sistemi Kulüpler Birliği'ne devrediliyor. Avrupa'nın hiçbir ülkesinde, futbolun en üst düzey oynanan liglerinde dahi o liglerin hepsinde MHK'yi, hakemlik sistemini federasyonlar yönetir. Onun için Bundesliga'da %51 TFF'dir. Biz hakemliğin parçası olduk ama hakemliği biz yönetmeyeceğiz. Hakemlik işi Türk futbolunun başındaki amir durumda olan TFF'nin konusudur. Dolayısıyla günü kurtarmak değil, aman kulüpler konuşmasın değil, Türk futbolunda kalıcı bir hakem formülünü oluşturmak için doğru bir organizasyona biz evet diyoruz. Ama bunun yeri neresidir? Bugün 20. hafta biz bir danışma kurulu oluşturalım. Danışma kurulunun anlamı ne? Danışma kurulunun başkanı MHK başkanı olacak. MHK'nin başkanı var zaten. 9 tane de üyesi var. Bir tane de orada olsun. Varsın Kulüpler Birliği'nden bir iki tane de başkan olsun. Ki bu doğru olmaz. Tarafsız bir isim olması lazım. Ama oradan başkan olursa MHK ömrünü biraz daha uzatır. Değerli arkadaşlar, sistemi doğru kullanalım. Bir çalışma kurulu oluşsun. Doğrudur. Kulüpler Birliği'nden, federasyondan temsilciler olsun. Sezon bitimine kadar bu çalışma tamamlansın ve ondan sonra bunun yeri ana statü değişikliğidir. Bunun da yeri TFF Genel Kurulu'nun Kulüpler Birliği'ne gidip bir genel kuruldur. Genel kurula gelecek federasyon, Mali Genel Kurul'la beraber birleştirirler, kulüplere sunarlar, genel kurul bunu oylar ve Türk futbolunda yeni bir dönem hakemlik sisteminde başlar. Ama amir durum her zaman TFF'dir. Bunun altı net. Onun için MHK'nin çok çalışması lazım. Ama bu kadar VAR'da, normal orta hakemlerde bu kadar kötü bir performans varken bu şekilde gitmesi çok daha büyük bir kaos sebebidir.
Dolayısıyla baktığınızda geçmişte de Kulüpler Birliği Başkanlığım döneminde bir ayrı şirkete daha ihtiyacımız var. Onun da gerek genel kurul gerek kanun değişikliğine ihtiyacı var. Esas bizim sahip olmamız gereken konu odur. Süper Lig AŞ. Süper Lig AŞ nedir? Bu yayın hakları. Yayın hakları kimindir? Kulüplerin. Süper Lig AŞ kurulur. %100'ü Kulüpler Birliği Vakfı'nın olur. Kendi haklarını, kendi yayınlarını kendileri pazarlar. Bundan dolayı da Futbol Federasyonu'na bir pay vermezler. Kulüplerin zaten finansal olarak durumu malum. Geçmişte Kulüpler Birliği Başkanlığım döneminde 18 kulübün imzasıyla Sayın Cumhurbaşkanı'na bir mutabakat metnini o zaman iletmiştim. Şimdi onun devamını getirmemiz lazım. Onun devamı da nerede olur? Onun Süper Lig AŞ'nin kurulması şu an bizim elimizde ama yayın hakları TFF'nin elinde, bir kanun değişikliğine ihtiyacı var. Bunu da kulüpler en tabi hakkıdır. Kendi yayın haklarını kendileri pazarlaması gereklidir. Onun için de hakemlik sistemiyle ilgili ayrı bir şirket, %51'i TFF, %49'u Kulüpler Birliği, bir ayrı şirketi Süper Lig AŞ, o da yayın hakları ve futbolla ilgili bütün organizasyonun gelir kaynağını oluşturup buradan da kulüplere paylaşımıdır. Bunun da altını çizmiş olayım. Yeniliklerin hepsinin her zaman destekçisi olacağız. Başakşehir Futbol Kulübü olarak, ben bir futbol adamı olarak öyle baktım. Bir yandan da tabii Türk futbolunun birlik beraberliğe ihtiyacı var. Baktığınızda günü kurtaracak aksiyonlar değil, futbolu uzun vadeli sonuçlar alabileceğimiz bir sürece taşımak için hep beraber doğru kararlar almamız lazım. Biz kararların doğru olmasını ve kalıcı olmasını istiyoruz. Dolayısıyla doğru işler yapıldığında destekçisi olmaya devam edeceğiz. Ama yanlış işler yapıldığında da biz Başakşehir Futbol Kulübü olarak görüşlerimizi söyleyeceğiz ve katılmadığımızı da söyleyeceğiz. Evet, teşekkür ediyorum.
Başkanım.
Hayırlısı olsun. Buyurun.
Başkanım, yıllardır Türk futbolunun içerisindesiniz. Siz de ifade ettiniz. Ve bu döneme kadar da çok fazla tartışılan bir Türk futbolu yoktu. Sosyal medyanın gazı, kulüp başkanlarının açıklamaları, kulüplerin Türkiye Futbol Federasyonu istifaya çağırmaları. MHK, tek sorun MHK midir? Yoksa başka sorunlar da var mı? Siz geniş perspektifte baktığınızda Göksel Gümüşdağ olarak ve Başakşehir Futbol Kulübü Başkanı olarak çözümü nerede buluyorsunuz?
Ya futbolun çok sorunları var. Ama yani bu sorunları böyle bir organizasyonda güvenilirliğini kaybetmiş bir yapıyla çözmek çok mümkün değil. Mümkün gözükmüyor. Ve işte örnekler veriyorum. Yani siz malum bir pozisyon için, bir oyuncu için bir telaşla hakkında soruşturma başlatacağız dedi MHK Başkanı. Böyle bir şey olabilir mi? O zaman Crespo'nun pozisyonuna da soruşturma başlatman lazım. Adalet burada gidiyor. Dolayısıyla 3-4 tane televizyona canlı bir şekilde bağlandı. Yani gösterilmeyen karttan dolayı inanılmaz üzüldü. Ama Crespo ile ilgili ne bir açıklama var, ne TFF'den bir açıklama var, ne MHK'den bir açıklama var, ne de bize bir açıklama var. İşte siz şöyle eğer bir farklı farklı kararlar verirseniz, farklı farklı kulüpler için farklı farklı kararlar oluşursa işte orada adalet sağlayamazsınız, güven ortamı sağlayamazsınız. Dolayısıyla da köklü sorunları çözmekte zorlanırsınız. Çok net belli.
Sayın Başkan, TFF'nin dün harcama limitleriyle ilgili %30'luk sapmayı kaldırması ve devamında bu kaldırmayı da iptal etmesi kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Doğru bulmuyorum. Şundan doğru bulmuyorum. Yani kararı açıklamışlar. Bu karara çalışarak karar verdiler herhalde. Bir gün sonra değiştirilmesi o da çok doğru değil yani.
Sizin önereceğiniz o tarafsız isim kim acaba?
Benim önereceğim bir isim olmaz.
Ortak görüş olacak. Şu an konuşulan bir isim var mı?
Onu neresi için?
Dediniz yani federasyon 3 isim atacak, Kulüpler Birliği 2 isim atacak.
Hayır. Federasyon 3 ismini kendi Federasyon 3 ismi kendi atacaktır.
Siz yani illaki bir önereceğiniz olur mu?
Bu iki ismi de Kulüpler Birliği kendi arasında mutabakat sağlayacaktır. Bu benim dememle olmaz. Kulüpler Birliği organizasyonu var. Orada hep beraber bir karar alacağız, yürüyeceğiz. Ama ben diyorum ki bu danışma kurulu zaten adı üstünde danışma. Şimdi bu danışma kurulunu biz ne için kuruyoruz? MHK Başkanı'nı orada tutmak için mi? Yani şöyle yapalım. Danışma kurulundan, federasyondan geldi. 2 kişi diyorlar. Kulüpler Birliği'nden 3 kişi. Hadi 3 kulüp başkanı alalım. 3 kulüp başkanı zaten orada olmaz çünkü o çıkar çatışmasına döner. 3 kulüp başkanını aldık, ne oldu? Ya işte kulüpler de yanımızda şeffaf bir yapı var. Bu işler sadece günü kurtarmadır. Gerçekçi olmak lazım. Dolayısıyla şu an MHK Başkanı şu ana kadar yaptığı uygulamalarla geçmişten farklı hiçbir şey yapmıyor. Geçmişte nasıl fiyasko kararları aldıysa kendi talimatlarından haberi olmadan 8 Mart işini yaptılar. 8 Mart'la ilgili bir şey koyabildiler mi ortaya? İnsanları aldılar, hepsini attılar bir kenarıya.
Açıklamaları lazım, kamuoyuna bilgilendirmeleri lazım. Şaibeli bir adam varsa kim destek olabilir? Ama yok, hukuksuz, adaletsiz kararlar aldılar. Bugün gene 8 Mart'ın bir küçüğünü yaptılar. Bilmiyorum hakemlerin isimleri hangisi ama kamuoyunda gördük. Şimdi de işte yapılanlar. Yani siz kulüp kulüp çıkıp canlı yayınlara bağlanırsanız, bugün de cevap vermezseniz sizin güvenilirliğiniz tartışılır. Net. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, Türk futbolunun birliğe, bir beraberliğe ihtiyacı var. Ama bunun da bir güven ortamına da oluşacağına inanıyorum. Bence şu an bir özellikle MHK yapısında bir güven ortamı kalmamıştır.
Başkanım size çok tutmadan Kulüpler Birliği'nin genelinde bu kararların alınmasının başlı sebepleri hakemlerin taraflı olduğuna inanılması mı yoksa yeteneksiz olduklarından dolayı mı bu şekilde kararlar alındı?
Şimdi değerli arkadaşlar, geçmişte bazı hakemlerle ilgili farklı farklı düşünceler var her kulüpte. Onlarla ilgili bir karar verdiler. Biliyorsunuz o karar tahkim kurulundan döndü ve ondan sonra MHK istifa etmek zorunda kaldı. Çünkü o günkü yönetim de istifa etmek zorunda kaldı. Çünkü iki kurulda MHK de yönetim de kendi talimatlarından bir haberdi. Karar döndü. Onlar istifa etmesine rağmen oradaki bütün hakemler kendileri bunu yediremedi gururlarına ve hepsi hakemliği bıraktı. Şimdi hakemliği bıraktılar ve Türk futbolu temizlendi onların sözüne göre. Ama Türk futbolunda sorunlar bitmiyor. Genç hakemler dediler. Genç hakemlere de hak vermiyor değilim. Onlar da o kadar yükleniliyor ki bir şekilde dinlendirme mümkün değil. Ceza ve ödül kalktı. Adam kötü maçta yönetse gene maç alıyor. Yani Ali Şansalan'ın maç alma ihtimali var mı? Yok. Ama muhtemelen gene maç verecekler. Çünkü elde havuzda hakem de kalmadı. Dolayısıyla fiyasko bir organizasyon var. MHK için söylüyorum. Federasyonun iyi niyetli gayreti olabilir. Ama içerideki organizasyon bence bir fiyasko. Onun için Türk futbolu için acil, kısa zamanda önemli kararlar almak gerekiyor. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Son, buyurun.
Sizce yapı var mı? Varsa kimin aleyhine, kimin lehine? Yapıyla ilgili şöyle belirttiğiniz bir isim olabilir mi varsa eğer?
Şimdi ben bir yapı olup olmadığını bilemem. Onu en iyi bilen MHK'dir. Federasyon başkanı çıkıp içeride bir yapı var veya içeride bana bir şeyler farklı farklı Kararlar çıkıyor, farklı farklı gruplar var gibi ifadeler duyduk. Dolayısıyla bu hakemlere görev veren Türkiye Futbol Federasyonu. Bu hakemlerin başında 9 kişilik heyetiyle bir MHK var. Bunlar göremiyorsa biz nasıl göreceğiz? Dolayısıyla bence bir iş bilmezlik var MHK'de. Şu anki kararlar fiyasko. Hakemlerin performansını görüyorsunuz. Dolayısıyla bir güven ortamı maalesef kalmış durumda değil. Evet arkadaşlar.
Çok kısa da bir ben sorabilir miyim başkanım?
Son olarak seni alalım o zaman. Buyurun.
Bahsettiğiniz Crespo'nun pozisyonuyla alakalı Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun bir paylaşımı oldu. Dünya tarafından takip edilen bir insan. Siz bununla alakalı ne düşünüyorsunuz? Yani bu sadece Fenerbahçe'nin çıkarı üzerinde yapılan bir paylaşım mıydı? Yoksa Türk futbolunu
Şimdi değerli arkadaşlar, ben bir kulübün teknik direktörünün paylaşımını burada değerlendirecek durumda değilim. Ama ben kendi kulübümün başkanı olarak Türk futbolunun herkes gördü ki kupa maçında bir Crespo'nun kırmızı kartı ve bir penaltısı vardı. Ve şu an onunla ilgili hiçbir karar alınmadı. Ama diyorum ki ne federasyondan ne MHK'den özel bir soruşturma açacağız diye bir açıklama olmadı. Ama farklı bir oyuncu için yaptılar. Şimdi siz nasıl değerlendirirsiniz bunu? İşte ben onun için güven ortamının kalmadığını söylüyorum değerli arkadaşlar. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Gene bundan sonra uzun süre konuşmaya devam edeceğiz inşallah. Peki, hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.